Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Santa aha geldi. Vurun lan acımayın. Çıktı lan. Ya hak deyip hadi vurun oğlum dur. Bakalım kaç. Şimdi eksimi açıyorum kanka. Açamıyorum. Eksim de <laughs> değil şu an. 361 milyon eks var. Küsuratıyla 362 milyon. %23. Ne olacağını göreceğiz abi.
Bakacağız, bakacağız.
Bakacağız göreceğiz. Okçu da cinnet geçirirsin kül görevini arttırdılar demiş. Nerede kaldı? Aha geldi. D2'den 3'ten geçmeyi deneyin demiş. Hemen ölüyor bu arada. 10'u 8 geçe çıktı. La yayınımı izleyen GM abi varsa şundan iki tane daha atın da level atlayın be. Hadi be. <laughs>
Şu anda atamam, elim dolu.
GM abi dedim hocam ya. Bir dakika Burhan abi sen dur. Sen craftçısın. Sen GM'le işin yok. <laughs> Ne olacak? Açıyorum. 361 milyon X var. 820 milyon. Çüş. 458 milyon X verdi.
Oo. 327 milyon verdi. Sağda yazıyor zaten sağ altta.
Evet 458 milyon X verdi abi.
Bana da 327 milyon.
Yani buradan da ne sonuç çıkıyor?
Ulan
Ne sonuç çıkıyor?
Şuna günde 3 kere alırsan 72'den 74 oluyorsun şu an.
bir anda %40 verdi.
Direkt. %23'ten %53 küsüre çıktı. %30 falan verdi Gürkan. Olay bu. Bunu level kasmak isteyenler varsa kaçırmasın dostlar. Bunun da videosunu atarım. Sıfır masrafla günde 3 kere çıkıyor. Saat olarak da 8 saatte 1 çıkıyor. 14 Ocak'a kadar devam edecek etkinlikler. Bu da öyledir. Santa etkinliği Narungar'da gelmeniz gerekiyor. Buraya hani gelip ister atak yapın ister oturun ama etrafında bulunmanız gerekiyor abi. Günde 3 kere alıyorsunuz. 72 level çara Craft Premium'la 453 milyon X verdi. Günde 3 kere alırsan, oturursan da X vereceği için günde 3 kere alırsan diyorum. 1,5 milyara yakın X alıyorsun. Bu da ne yapıyor? Level seni, yani ben 72'yim şu an. 1 artı 1'de olduğu için 72'den 74'e bir günde atıyor beni. Neredeyse. Bak 72'den 74'e bir günde level alıyorum. Elimi suya sabuna değmeden sıfır masrafla oturduğun yerden sadece Santa'nın çıkmasını bekliyorsun. Saat 22'de çıktı. Diğeri 8 saat sonra olacağı için sabah 6'da çıkacak. AFK bırak. Hani bana nasıl keseyim o saatte diyen olursa diye diyorum. AFK bırak otur. Hani öğlen 2, sabah 6, akşam 22 gibi duruyor saatler şöyle. Bu Free X'ten faydalanmak istiyorsanız ben Craft Pre ile 453 aldım.
Ferdi yazdı. Expre ile 1 milyar aldığını 80 level char'la. Yani eks durumu bu dostlar. Level kasamıyorum demeyin. Hem 1+1 hem de üstüne Santa var. Bedavadan da çarı 80 yapmak varken level kasamıyorum diye daha da ağlıyorsanız zaten kasmayın abi yani. Oturduğunuz yerden eks.
60 ya da 66
Ben şimdi bu çarı da muhtemelen 80, 82, 84'e getiririm. Yan çar bu.
66 levelim ben. 327 milyon verdi bana. 66 level.
66 level Uğur abinin varıyor. 66'ya 327. Yani düşünün. Lan sen kaç topluyorsun abi level almak için?
800.
800. Buyur işte. O da yani bir günde level alıyor direkt. Onun kurtarırı yok.
Aynen öyle.
Direkt atlıyor. Ben belki bir 100-200 milyon kalır da o direkt atlıyor. Yani level kasacaksanız Santa'yı kaçırmayın abi. Oturduğunuz yerden hadi sabaha kadar bilgisayarı açık tutamam diyorsanız öğlen 2'deki akşam 10'daki bunları değerlendirin. Günde 1 milyar eksi yapar abi oturduğunuz yerden. Ben level kasamıyorum. Vay efendim görev yapacağım parti bulamıyorum. Vay efendim partiyi almıyorlar. Yok öyle bir dünya. 14 Ocak'a kadar kastın kastın. Daha da kasamadıysan geç kenara otur kardeşim ağla. <laughs> Yapacağım bir şey yok. Bunu değerlendirin abi.